Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdulkadir, 7 yaşındayım. Bu da küçük kardeşim. Ona biraz oyun oynayacağız. Şimdi otopark yapacağız arkadaşlar. Büyük arabaları sığmadığı için bunları koymayacağız. 3 tane var. 1, 2, 3. Tamam, 3 tane var. Biraz büyük yapacağız arkadaşlar. Çünkü arabalar bu sefer sığmayacak. Daha otobüsler koyacağız. Şimdi bakalım. Kırmızı, şöyle koyalım. Biraz büyük olsun. Bu sefer arabalar sığmayacak arkadaşlar. Bunları koymayacağım arkadaşlar. Bu büyük araçları. Videonun sonunda bunları süreceğiz. Hani başkalarına bakalım bir. Hani başka varmış. Şöyle alalım. Şöyle.
Anne.
Aa, kameraya gitti.
Anne.
Anne. Kameraya
Anne. Anne. Dede. Aga. Dede.
şöyle biraz alalım şunları.
Dad.
Şöyle.
Dad. Dede. Dede.
Tamam. Başka fazla var ha. Fazla bunlardan olan bana söylesin, yoruma yazsın. Bir bakayım ben. Kardeşim yapma. Şöyle koyalım. Şöyle yamuk yapmışız. Neyse biraz şöyle yapalım. Böyle bir şekilde. Ondan sonra Arkadaşlar başka yok galiba. Başka varsa bana söyleyin. Tamam mı arkadaşlar? Başka varsa bana söyleyin, ben alırım böyle. Şimdi arkadaşlar arabalarımızı düzüyoruz. Arabalarımız. Şuradan bir tane düğme vardı arkadaşlar. Nerede o? Arkadaşlar bir tane düğme vardı. Aa arkadaşlar telefonum. Telefonumu şuraya koyayım. Tamam arkadaşlar. Koydum ve şöyle alalım. Şöyle. Arkadaşlar mesela otopark falan yapacağız. Arabalarımızı düzeceğiz. Süreceğiz. Böyle bir tane video yapıyoruz arkadaşlar. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Şimdiden söylüyorum size. Neyse arkadaşlar bunu atalım. Şimdi araba var mı bakalım. Traktör falan var mı? Aa, ses gelmesin. Anne ses gelmesin bak. Babam sen kızar. Arkadaşlar araba var mı başka? Şöyle bir tane araba gördük, traktörler. Arkadaşlar sarı arabaları buraya koyuyoruz. Kırmızı arabaları da arkaya koyak. Başka var mı? Kırmızılar var mı? Var. Arkadaşlar o yüzden otobüsleri buraya koyayım. Traktörleri o zaman bu küçükleri buraya koyak. Diğeri de buraya koyak. Sığmayacak. Şöyle bir tane arabamız. Böyle bak. Büyük. Arkada kalsın. Şöyle arkaya koyalım. Küçükler o zaman bu iki tarafa koyarız. Araba gören bana söylesin arkadaşlar. Arkadaşlar araba o zaman şuraya koyalım. Başka tayo var. Olur. Şöyle koyak. O zaman şunu biraz büyütelim. Bu da girer mi? Girdi be. Arkadaşlar şöyle giriyor. Küçük arabamız minik. Şuraya koyalım. Bunun ortasına. Başka araba var mı? Var mı? Yok mu arkadaşlar? Bana söyleyin. Var diyene yoruma bakacağım. Yok diyene de yok. Bence arkadaşlar yok. Başka kalmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar mesela arabalarımızı aman kodum.
Abdülkadir. O ne?
Yani ya bir bak, bir bak bozi. Kapatıp geri baştan açacağım.
Yok yok. Baba onu keser keser. Baba onu keser, kapatma. Al hemi. Ya hemi. Al.
Hani? Ses gelmesin. Arkadaşlar şimdi arabalarımızı süreceğiz. Arkadaşlar bir tane kumanda vardı bizim ya. Nerede? Anne, sen o bir tane fotoğraf şeysi vardı böyle çeki. Diloşkinden. Diloşkinden.
Tamam.
O nerede, bana getir hele.
Zamanı. Zamanı.
Arkadaşlar şimdi. O zaman arkadaşlar bu düğmemiz olsun. Şimdi bir değişik şey söyleyeyim. Na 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 na. Na na na. Arkadaşlar böyle işte arabalarımızı süreceğiz. Beni gören yoruma yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arabaları süreyim mi? Yoruma yazın. Süreceğim. İstiyorsanız tabii. Arkadaşlar şöyle biz geri alalım arabalarımızı biz. Lan bebek şeyleri almamışsın bak. Arkadaşlar şunlar. Sonra bu da ölmüş. Şöyle gidelim arkadaşlar. Öldürelim.
Çık çık. Anne! Anne!
Ne?
Biraz yakın ol, yakına gittim ha. Kameranın.
Tamam.
Anne! Arkadaşlar hangisini sürer? Arkadaşlar o zaman. Anne. Anne bak!
Havin gel al süt Havin. Allah seni büyüttü Havin.
Onu arkadaşlar bunun yerine gitsin. Biraz şöyle gitsin. Şöyle bak. Gitsin şöyle kalsın. Çık. Na na na. Bebek şeyler gelmiş. Na na na. Arkadaşlar büyük yapabiliriz şöyle falan, şöyle yana koyarız. Şöyle tayon falan şöyle böyle böyle koyabiliriz. O araba biraz geziyor arkadaşlar evimizin etrafında. Biraz sizin yakınınıza gitmeyelim. Değil mi arkadaşlar? Benim arkadaşlarım yok. Baba. Düdüt. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Sizin zamanlar nasıl geçiyor arkadaşlar? Kardeşlerinle iyi geçiyor musunuz? Oyun oynuyor musunuz kardeşinle böyle? Ben kardeşim biraz evimi bozuyor. O yüzden onu şey yaptım, biraz uyudu. Yani ben de biraz video çekiyorum. Biraz benim kardeşim yaramaz. <laughs> Arkadaşlar bunlar sürdük. Şimdi evin içine giriyor. Na na na. Pardon arkadaşlar, yeşiller buraya geliyor. Kırmızılar buraya geliyor. Mavi zaten. Şimdi arkadaşlar şimdi bunu biraz geri alak. Şimdi böyle çık. Bu çıkıyor. Şimdi kırmızılarda. Bu arada arkadaşlar kırmızılarda değil. Yeşili yaptık şimdi. Yeşile geliriz. Şimşek bak bu ne işte. No no no. Yeşiller yapak sonra sarı. Sonra traktöre geçeceğiz. Sarıyı yaptık ya arkadaşlar. Şu sarı traktöre geçeceğiz. Sonra şu kırmızı şeylere geçeceğiz. Süreceğiz. Şunu sürdük değil mi arkadaşlar? Sürdük mü? Sürmedik mi arkadaşlar? Yoruma yazın. Tamam mı arkadaşlar? Ay, evimiz yıkıldı ya. Hemen tamir edelim. Yaptım hemen. Şöyle bak.
Tek na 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 na. Tek na na na. Arkadaşlar videomuz bitmek üzere arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar sarımı sürecektik. Hayır. Arkadaşlar ya yıkıldı. Arkadaşlar şöyle biraz büyük yapalım. Hı. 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 Şimdi arkadaşlar şöyle bak. Şimdi bu sarı traktöre süreceğiz. Şöyle sen git. Şöyle sen gel. Şöyle sen biraz daha şöyle büyütek biraz. Ha, biraz git sonra. Sonra şöyle şöyle git. Çık. Na na na. Arkadaşlar sizin de böyle arabalarınız var mı? Çıtır. Köye geldik. <laughs> Minik araba arkadaşlar. Geri gelsem biraz. Na na. Şöyle bunda. Açık kal açık. Na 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 na. Na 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 na. Çık. Na na na. Bum bum bum. Otobüs gidiyor. Arkadaşlar şöyle bak. Şöyle yapalım mesela. Na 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 na. Şöyle bak hadi. Çık. Na na na. Şöyle sen git. Şöyle küçüksün ya, sen şöyle git. Büyük otobüs sen de şöyle git. Sen de şöyle git. Çık. Na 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 na. Na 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 na.
Kırmızılara geçtik. Yeşilleri bitirdik. Sarıları bitirdik. Şimdi kırmızıya geçtik. Son mavilere geçeceğiz. Anne! Anne kamera! Anne! Hayır, bak hayır. Arkadaşlar. Bozar, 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 bozar. Bozar. Traktör şurada. Sonra arkadaşlar çıkın küçük araba. Çıkın araba. Yaşımı bozacak ya.
Bir dakika kapıyı anne. Bir dakika kapıyı anne.
E bozi. Sus ya. Bozi bana ne değil. Bozacak video olmayacak. Bari bu videoyu yapayım, öğlen yapmam belki. Arkadaşlar şöyle arabamıza biraz. Arkadaşlar bu da küçük kardeşim. Size söylemeyi unuttum. Anne de söyledim ama küçük kardeşim olduğunu söylemeyi unuttum da. Şimdi arkadaşlar mavilere geçtik. Size söyleyeyim yani. Ne görüyorsunuz zaten saat şey. Gelecek. Arkadaşlar o zaman şunu şöyle çekeyim, şunu o zaman öyle olmaz. Arkadaşlar o zaman biraz şöyle büyük yapak, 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 yapak. Sonra şöyle ileri git, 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 git. Şuna bu arabada çıksın. Şöyle yavaş, yavaş. Şöyle siz de büyük olun biraz. Araba gelsin. Kapatak. Onu şöyle. Neyse arkadaşlar çıkarsın. Zaten videomuz bitmek üzere. Şöyle yapak. Yarın gene geleceğim arkadaşlar. Hep sizle olacağım. Hep sizle olacağım. Hep.
Şimdi arkadaşlar büyük araçlara geçeceğiz. Şu arabayı bırakalım diyecektim de. Şu arabayı bırakalım. Bu arabayı koyalım yerine. Sonra şu düğmeyi bırakalım, atalım. Sonra şu büyük arabalar. Şu arkadaşlar şu büyük arabaya getir. Bir dakika bekleyin. Bir de bu arabaları süreceğiz arkadaşlar. Şimdi sürüyoruz arkadaşlar. Bir tanesi çöpçü arkadaşlar. Çöp arabası arkadaşlar. Koyduk yerine. Sıra sende. Arkadaşlar bu araba var ya. Hızlı arkadaşlar bak. Bu araba var ya hızlı arkadaşlar. Uçurayım arkadaşlar. Şöyle koyalım yerine onu. Şimdi sen biraz geriye gel. Sen şimdi biraz çık. Sonra geri yerine gel. Sonra size bir eşyalarla göstereyim. Arkadaşlar şimdi Bowling oynuyoruz. Bir dakika bekleyin. Bowlingleri düzelim. Şöyle bowlingleri şöyle dizeyim. Bowling oynayacağız çünkü arkadaşlar. Şöyle bowlingleri takalım. Bowlingleri koyalım. Şöyle bowlingleri koyak. Hemen şuraya gel de. Şöyle bak. Bir şey olmaz arkadaşlar zaten. Videomuz şöyle. Şöyle arkadaşlar bowlinglerimizi alak. Şöyle koyak. Arkadaşlar bunu biraz kalsın arkadaşlar. O zaman bunları arkadaşlar biraz bunlar kalsın da arkadaşlar şey yapayım dur. Şöyle yapacağım arkadaşlar, bekleyin bir dakika. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yapacağım arkadaşlar ben. Şöyle yapmak istiyordum. Şöyle yapayım. Başka da yok değil mi arkadaşlar? Tamam. Şimdi bu ne demiş bakalım bir. Heh. Bir tane bobik bulduk arkadaşlar. Bir tane bobik bulduk. Tamam arkadaşlar, o zaman bunu koyalım. Şu basketbol alayım mı arkadaşlar? Olmaz değil mi arkadaşlar? Tamam. Olmamış arkadaşlar şu arabaları çekeyim. Tamam mı arkadaşlar?
Atıyorum arkadaşlar, kim kazanacak? Bakalım kim kazanacak. Oo, 3 vurduk arkadaşlar. 3 vurduk. Hadi sizler arkadaşlar. Oo, attınız. Bravo size. Bravo size arkadaşlar. Bravo. Bravo size. Sıra bizde. Gol! Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım sizi de ben sizi seviyorum. Bay bay. Haydi kapat. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Arkadaşlar bildirimleri açmayı, bir sonraki bölümü kaçırmayın. Bildirimleri açın, abone olun, beğenin. Bir sonraki videoları da unutmayınız.